Açıklamalarını istedi. Diğer gruplardan kaynaklar, katkılar alarak her bir grubun kavram haritalarını daha da geliştirmeyi sağladı. Son olarak öğrencilerden grup çalışmaları sırasında öğrendiklerini, yaptıklarını not etmelerini istedi. Çalışmaları sırasında ilk yaptıkları kavram haritası ile sonra sınıfla tartıştıktan sonraki kavram haritası arasında neler değişti, hangi farklar oluştu, bunları yazmalarını, kaydetmelerini. Dersten sonra da günlük yaşamlarında çalışmalarına devam edebileceklerini, yiyeceklerdeki ve içeceklerdeki karışım, çözelti, çözünen kavramlarını örnekler bulmalarını, bu maddelerin, değişkenlerin miktarı değiştiğinde nasıl tatlar elde edildiğini denemelerini isteyerek dersi bitirdi. Bu arada bazı yazılar oldu. Evet. Şimdi örnek olayımıza odaklanırsak böyle bir dersin ne gibi özellikleri var? Dikkatinizi hangi özellikler çekti? Yazmanızı isterim. Bunu biraz konuşalım. Ee, belki sizin de uyguladığınız, hatta daha iyisini yapmaya çalıştığınız dersler oluyordur. Hangi özellikleri dikkatinizi çekiyor? Öğretmeni pasif bulmuş Levent öğretmenim. Evet, güzel. Öğrenci merkezli olması dikkat çekiyor. Nuri öğretmenim yazıyor. Meral öğretmen, öğrenci bilgiye kendisi ulaştı demiş. Çok güzel. Öğrencilerin hazır bulunuşluklarını ölçüyor. Başka nasıl söyleyebiliriz bunu acaba? Ee, Saffet öğretmen, Safat Kaya. Safat Kaya, evet. Ön bilgilerini, yani şu ana kadar yaşamlarında kullandıkları kavramları açığa çıkarıyor. Acaba kaçırıyor muyum yazdıklarınızı? Hemen hızlı hızlı bakayım. Sorgulayıcı, araştırıcı bir ders olduğunu söylüyor. Öğrenci keşif yapıyor demiş Levent öğretmen. Şerif öğretmenim de sorgulayıcı olduğunu söylemiş. Yaşayarak öğrendi diyor Sezgin öğretmenim. Çok güzel. Bu kullandığınız kavramlar tamamen yapılandırmacılığın son derece önemsediği, derslerde yansıtılması, kullanılması istediği olgular. Bu derste de bunları görebildiniz, yakalayabildiniz. E, çok güzel bir soru var Tahsin öğretmenim. Tabii bu bizim e, sorunlarımızdan biri, yapılandırmacılığı uygularken en çok karşılaştığımız sorunlardan biri. elli kişilik sınıfta olabilir mi? Nasıl yapılabilir? Tabii öğrenciler gruplandı buradaki derste. Dolayısıyla elli birim e, belki on birime, dokuz birime indirilebilir. dokuz grupla ilgilenmek gibi bir durum olur ama yine de işin çok ciddi bir güçlük yarattığı, yapılandırmacılık ortamına çok uygun olmayan bir tablo olduğunu söylemek zorundayız elli kişinin. Doğru bir soru ve şikayet diyebiliriz. Evet, görselleştirmeye önem verilmiş Mustafa Bey.
Deneyerek, anlayarak öğrendi demiş. Hayatla ilişkilendirme. Gerçek ve kalıcı öğrenme gerçekleşti. Rahmi öğretmenim. Ee, yakalamaya çalışıyorum. Günlük hayattan örnekler verildi. Bu çok önemli tabii Meral öğretmenim. Dediğiniz gibi e, öğrenenin günlük yaşamıyla e, dersteki kazandırmak istediklerimiz arasında güçlü bir bağ oluşturmak zorundayız. Öğrenenin sesini duymak, onun yaşamıyla bağlantı kurmak zorundayız. Zaten biraz da yapılandırmacı yaklaşıma duyulan ihtiyaç, bugüne kadar öğrenenin günlük yaşama bilgilerini aktaramamasından kaynaklanıyordu. Bu noktada ortaya çıkan sıkıntılardan kaynaklanıyordu. Somut veriler kullanıldı demiş Meral öğretmenim. Katılıyorum bu görüşlerinize. Bir soru daha yöneltmek isterim. Tabii birçok konuya temas ettiniz. Ee, öğretmenin derste aldığı rolü biraz daha düşünelim isterim. Biraz da bu konuda sorular yönelteyim size. Öğretmen derste nasıl bir rol üstlendi? Konumu neydi? Nelerle ilgilendi? Belki ders öncesini ve ders sırasını birlikte düşünebilirsiniz bu noktada. Öncelikle derslerin zevkli olmasını sağlar demiş e, Turgut öğretmenim. Ezbercilikten kurtarmış Nilgün öğretmenim söylüyor. Yönlendirici olmuş diyor Meral öğretmenim. Rehber ve tasarımcı diyor Nuri öğretmenim. Çok güzel tarif ettiniz. Buldurdu, bilgiyi bulduran kişi oldu. Evet Meral öğretmenim. Rehberlik etti diyor Figen öğretmenim de aynı fikirde, yönlendirici Levent öğretmenim. Evet, süreyle ilgili bir soruna dikkat çekmiş Teyyar öğretmen. Öğretmen özelliklerini konuşuyorduk ama sınıfta yapılan etkinliklerle ilgili yine karşılaşılan bir sorun gündeme getirildi. Öğrenenin bilgiyi keşfetmesi, öğretmenin rehberlik etmesi elbette zaman alıcı bir olay. Bu noktada kullandığımız etkinlikler, problem çözme, deney, kavram haritası ve etkinlikler gerçekten de zaman alıcı oluyor. Hele de sınıflar kalabalık olduğunda bu zaman sorunu biraz daha önemli hale geliyor. E, belki de uygulamalarımızda yaşadığımız önemli sıkıntıların kaynaklarından biriydi bu. Evet, bilgiye ulaşmasını sağlar diyor Turgut öğretmenim. E, bu konuda öğretmenler yeterli düzeyde mi diyor Derya öğretmenim. Tabii haklısınız ama böyle platformlarda öğretmenlerimiz kendilerini geliştirmek istedikleri sürece ve başka platformlarda da e, anlayışlarını, deneyimlerini zenginleştirebilirler. E, bir repertuar geliştirebilirler kendilerine. Belki repertuar sözcüğü müzisyenler, şarkıcılar için söylenir daha çok ama e, ben açıkçası sınıfta normal lisans öğrencilerime de bunu söylüyorum. Burada yaptığınız her etkinliği dosyalayın.
Arkadaşlarınızın çalışmalarını dosyalayın. Bunlar sizin repertuarınız olacak. Nasıl bir müzik dinlemeye gittiğimizde, bir şarkılar dinlediğimizde bir müzisyenden havaya gireriz, duymak istediğimiz bir şarkı olur, istek yaparız. E, müzisyen eğer repertuarında varsa söyleyebilir. Yoksa e, der ki ben size başka güzel bir şarkı söyleyeyim. Evet, o şarkıyı da belki beğeniriz. Yine havaya gireriz ama duymak istediğimiz, asıl ihtiyacımız olana ulaşamamış oluruz. E, öğretmenlerimizin de bu bakımdan e, kendi arşivlerini oluşturmaları, cümleler halinde belki birbirleriyle etkileşim halinde e, deneyimlerini paylaşmaları, yeni kaynaklara ulaşmaları gerekiyor. Ki repertuar oluşturabilsinler, gereken yerde gereken etkinliği işe koşabilsinler. Evet, Rahmi öğretmenim, öğrencide güven duygusu arttırılmıştır bu derste diyor. Doğru planlama ve yaratıcılık gerekir böyle bir ders için diyor Meral öğretmenim. Haklısınız. E, ayrıca tabii bireysel farklılıklar da göz önünde bulunur. Her öğrenenin ilk kavramları farklıydı. Daha sonra farklı bir noktaya ulaştı sosyal etkileşim içerisinde. Haklısınız Rahmi öğretmenim. Tahsin öğretmenim, e, sınav sistemi sadece sürece değil sonuca bakıyor demiş. E, oysa buradaki öğretmen, haklısınız, e, süreç içerisinde neler öğrendiniz? Sizin kavramlarınız nasıl değişti gibi sorularla değerlendirme yapıyor. E, bu da tabii önemli ölçüde etkiliyor bizim derslerimizi. Turgut öğretmenim asistan gerekiyor diyor. Birbirimizin asistanı olacağız tabii. Dokümanları toplayacağız, teknolojik gelişmeleri izleyeceğiz. Belki yeni yazılan kitapları ya da bilgisayar programlarını izleyeceğiz diyebiliriz. Evet, öğretmen öğrenme işini kolaylaştırmış Rahmi öğretmenim. Evet, örnek olayımız üzerine epey konuştuk. Tabii burada öğretmenin kullandığı bazı etkinlikler ve teknikler vardı. Biraz bunlardan hemen kısaca söz edip e, yolumuza devam edelim istiyorum sunumumuzda. E, neler kullandı? Örnek durumlar kullandı, deneyleri problem durumu haline getirdi. Bu sırada problem çözme süreçlerini, hipotez oluşturma, gözlem yapma, sonuç çıkarma, sınıflandırma gibi süreçleri kullandı. E, kavram haritası etkinliğinden yararlandı. Belki de sonuna doğru dersin e, öğrencilerin öz değerlendirme yapmalarını, grup çalışmalarını değerlendirmelerini, yani akran değerlendirmesi yapmalarını diyebiliriz. Şimdi bu noktadan sonra biraz hayalimizde canlandırdık. Sizin de epey bu konuda birikiminiz olduğunu gördük. E, sınıfların özellikleriyle biraz daha bilimsel bir dille ilgilenmeye devam edelim. Yapılandırmacı sınıfların temel ilkeleri neler olmalı? Mümkün olduğunca Evet, görüntü ve ses yeniden sağlandı sanırım. Evet, yapılandırmacı sınıfların ilkeleri nelerdir? Bunlardan bahsederek yolumuza devam edeceğiz. Maddeler ve onların açıklamaları biçiminde yol almaya çalışacağız ama sizden ricam e, bu aşamada her bir maddeyi ana başlığını en azından kısaca kendinize not ederseniz üzerinde sonra tartışabilelim istiyorum. Sizin sınıflarınızda neler oluyor? Bunlar üzerine konuşabilelim istiyorum. Yapılandırmacı sınıflarda öğrencilerin görüşlerine değer verin.